Merhaba, Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli ve pratik bir yemek tarifim var sizlere. Güveçte tavuklu mantar. Malzemelerimiz beş yüz gram mantar. Mantarları doğrayıp tuzunu ilave edip bir tavaya alalım. Suyunu çekene kadar orta hararetli ısıda mantarlarımızı pişirelim. Mantarlarımızın suyu çekildikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve mantarları biraz kavuralım. Ben kültür mantarı kullandım ama istiridye mantarıyla da çok güzel oluyor bu yemek. Mantarlarımız biraz kavrulduktan sonra bir adet orta boy soğanı küp küp doğrayın ve mantarların üzerine ilave edin. Tekrar karıştırarak soğanlarla birlikte mantarların tekrar kavurun. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavurmaya devam edin. Soğanlarımız da piştikten sonra, pembeleştikten sonra beş yüz gram tavuk bonfile ilave edin. Tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz ama tavuk bonfile daha yumuşak, daha lezzetli oluyor. Yine karıştırarak bonfilelerin kızarmasını, kavrulmasını sağlayın. Tavuk etleri yumuşayana kadar kavurmaya devam edin. Pişirmeye devam edin. Evet, tavuk etlerimiz de piştikten sonra tatlı kaşığınızın ucuyla e, köri ilave edebilirsiniz. Bu isteğe bağlı ama köri çok lezzetli bir e, tat veriyor yemeğe. Tuzunu da ağız tadınıza göre ilave edip güveç kalıplarına harcınızdan koymaya başlayabilirsiniz. Verdiğim tarif dört kişilik tarif. dört adet güvecinize eşit şekilde paylaştırarak malzemeleri koyabilirsiniz.
Malzemeleri, harcımızı, hazırladığımız harcı dört adet güvece eşit şekilde paylaştırın. Güveçleri bir borcam kalıbına alın, bir borcam tepsisine alın. Çünkü fırında bu borcam tepsisinde pişireceğiz. Güveçlerimizin hepsini bu şekilde doldurduktan sonra iki yüz mililitre kadar krema ilave edin. Kremayı da eşit bir şekilde dört adet güvece paylaştırın. Daha sonra tepsinin içine kaynatmış olduğunuz suyu güveçlerin dörtte birine gelecek şekilde boşaltın. Fırına bu şekilde vereceğiz. Çok fazla doldurmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi borcamların dörtte birine gelecek şekilde gelmesi suyun yeterli. Ve daha önceden ısıtmış olduğunuz iki yüz derece fırına yemeğinizi vererek önce yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Fırınımıza veriyoruz yirmi beş dakika pişecek kadar pişirmek üzere, yirmi beş dakika pişirmek üzere yemeğimizi fırına veriyoruz. yirmi beş dakikadan sonra tepsiyi çıkartıp üzerine yüz gram kaşar rendesi ilave ediyoruz. dört güvece eşit şekilde paylaştıracak şekilde rendelenmiş kaşarları güveçlerin üzerine serpiştirin. Kaşarları serpiştirdikten sonra yemeğimizi tekrar bir on dakika kadar fırına vereceğiz.
Kaşarlar kızarana kadar yaklaşık on dakika kadar daha pişirdikten sonra gördüğünüz gibi çok güzel oldu güveçlerimiz. on dakikadan sonra, yaklaşık on dakikadan sonra yemeğinizi fırından çıkartabilirsiniz. Çok nefis, çok lezzetli bir tarif. Yapmanızı mutlaka öneririm. Afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum mutlaka.